Herkese merhabalar. Geri Dönüşüm Günlüğü'ne hoş geldiniz. Ben Gülsüm Türkkan. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü videomuz için gerekli malzemeler: plastik oyuncak figürler, orta boy bir ahşap, siyah akrilik boya ve gold renkli sprey boya. Öncelikli olarak bu ahşap tahtamızı siyah boyamakla başlıyoruz. Ben tüm yüzeyini boyadım. Açık hiçbir yer kalmayacak şekilde tamamladım. Boyama işlemimizi bitirdikten sonra kurumaya bırakıyoruz. Bu esnada oyuncak figürlerimizi ortadan ikiye bölüp bir diğer aşamaya hazırlık yapıyoruz. Hepsi için aynı işlemi tamamladıktan sonra gold renkle boyamak için kenarları kapalı bir kutuya alıyoruz. Hayvan figürlerimizde küçük detaylar olduğu için her yerini detaylıca boyamamız gerekiyor. Sonra kurumaya bırakalım.
Daha sonra kuruyan tahtamızı ölçülendiriyoruz. Benim tahta boyutum otuz beşe on santim idi. O yüzden üç adet figür kullanabildim. Ama siz elinizdeki malzemelere göre bu durumu ayarlayabilirsiniz. Alt kısmı için dört adet top başlıklı çivi kullandım. Figürlerle uyumlu olsun diye yine bunları da aynı renk olan gold renge boyadım. Daha sonra bu çivileri orantılı bir şekilde çakıyoruz. Dikkat etmemiz gereken tek şey çivilerin rengi zarar görmesin diye üstüne bir peçete koyup çakıyoruz. Daha sonra hayvan figürlerimizi de bu çivilerle orantılı olarak üzerine silikonla yapıştırıyoruz. Ve dekoratif askılığımız hazır. Sonuca ben bayıldım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Görüş ve önerilerinizi bana yorumlar kısmında yazın lütfen. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için takipte kalın ve hoşça kalın.